Evet, bu videoyu emlakçılık mesleğini yarı dolandırıcılık olarak gören, böyle elin taşıyla elin kuşunu vuran, boş beleş bedavacılar olarak gören ve diliyle etrafa zehir saçanlar için çekiyorum. İtibar suikastı için aportta bekleyenlere çekiyorum. Şimdi bakın ben size emlakçılık işini meslek olarak benimsemiş insanları anlatayım arkadaşlar. Belki zihninizi saygı notasına iyi basmanız için biraz akort edebilmiş olurum diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, siz pek bilmeseniz de emlakçılık mesleği aslında yeni başlangıçlar için kendini zorlayan ve zorlayacak insanlar içindir. Onlar sanal prangalarından kurtulmayı seçmiş insanlardır. Onlar rutinlerinin arasında sıkışmayı ve koşulların esiri olmayı reddetmiş insanlardır. Emlakçılık mesleğini seçen insanlar önceden sahip olduğu kimliklerini böyle elleriyle yırtarak yerine yenisini yapan insanlardır arkadaşlar. Onlar hayatı tehlikedeymiş gibi çalışan, yaşadığı her anı sonsuza kadar her şeyi değiştirebileceği bir fırsat olarak gören insanlardır. Onlar böyle katlanma hissi kendine zul geldiği için kendi başlangıç ayarlarıyla oynayan insanlardır. Onlar kendi ekonomik kurtuluş savaşını veren yüzde yüz bağımsız girişimcilerdir arkadaşlar. Onlar hayatta ve ayakta kalmayı kendine kıble bellemiş insanlardır. yirmi birinci yüzyılın statü sembolü olan özgürlüğü seçmiş insanlardır. Onlar pes etmek yerine pes dedirtmeyi seven insanlardır. Ve bu mental prensip, anlayabilir misiniz bilmiyorum ama inanın bana paranın ölçekleyebildiği bir şey değil. Bu insanlar böyle bir challenge'ın içinde. Bazen ip kısa, bazen de kuyu derin, yapacak bir şey yok. Ve bu yüzden onlar belki kimsenin iyileştiremeyeceği ama kimsenin de yıkamayacağı insan olmayı seçmiş insanlardır. Yani ne demeye çalışıyorum? Evet, sosyal kabul anlamında meslek olarak belki istediğimiz yerde değiliz. Olamayabiliriz. Kimse kimseyi de sevmek zorunda da değil. Ve bu kimseye saygısızlık yapma hakkı vermez. Çünkü sizin özgürlük alanınız bizimkinin başladığı yerde biter. Ben de bir emlakçıyım ve emlak işini kendine meslek olarak seçmiş insanlar, emin olun birçoğunuzun cesaret edemediği o karanlığa dalmış, ruhun karanlık gecesini yaşamış, bütün gerçeklikleriyle, çocukluk travmalarıyla, gölge kimlikleriyle yüzleşmiş ve sen hayatınla ilgili mızmızlanırken bunların hepsini geride bırakmış kişilerdir. Yani ne demeye çalışıyorum? Hafife aldığınız şey, emin olun henüz daha birçoğunuzun başarmaya yakın bile olmadığı bir şey. Hani Fatih Terim diyor ya, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri yaşamadık, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Anladınız değil mi? Biz başka boyutlardayız. Başka boyutlardayız biz.
Arts, what's poppin', my G?
Baltimore, İzmir, Ghostface Killas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap para.